Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KPSS iktisat deneme çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda 20 tane sorumuzu bitirmiş olduk o video ile beraber. Peki bu videomuzda ise 21'den başlayarak 24 de dahil olmak üzere 4 sorumuzu cevaplandıracağız. O zaman hemen 21 ile çözümlere başlayalım. Yeni Keynesyen ekolün savunduğu ücret yapışkanlıklarının temel nedenleri bulunmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi temel nedenler arasında bulunmaz? Arkadaşlar evet, bu çok popüler bir konu makroda. Yeni Keynesyenler önce kimlerdir bir ifade edelim. Ayırt edici noktalarını bir tekrar edelim. Yeni Keynesyenlerin elebaşı iktisatçıları şunlar. Akerlof, ondan sonra Stiglitz, ondan sonra Bernanke Nobel ödüllü, Yellen, Powell'ı bile sayabiliriz. Ondan sonra Okun, ondan Taylor, Oliver Blanchard yazılabilir. Ve bunlara tuzlu su iktisatçısı denir. Çünkü Amerika'nın genellikle okyanus kıyısındaki üniversitelerde bunlar eğitim verir. Tatlı su iktisatçıları daha liberalken bunlar biraz daha müdahaleci yaklaşımı savunurlar. Keynesyen ekolden yanadırlar. Ve arkadaşlar başında okulun yeni olması rasyonel beklentiler hipotezini kabul ettikleri anlamına gelir. 3 aşağı 5 yukarı yeni klasiklerle neredeyse sorunlarını çözmüşlerdir. Fark yoktur. Tek fark halen şudur. Bunlar der ki ücret ve fiyat yapışkanlıkları var. Yapışkanlıkları var. Ve bu yapışkanlıklar maalesef makroekonominin temel sorunlarını, problemlerini oluşturuyor. Hatta bize göre kısa dönemde AS toplam arz pozitiftir. Uzunda da AS toplam arz diktir. İşte bu kısa dönemde AS'nin pozitif eğimli olmasını da buna bağlıyorlar. Ve bunların aslında en büyük etkileri arkadaşlar makro iktisadı mikro temellerle açıklamaktır. Mikro iktisadi temellerle açıklayabilmektir. Yani Keynes makroyu makro okutmuştur. Bunlar biraz da tarz geliştirmişlerdir arkadaşlar bu noktada. Ve yeni Keynesyenlerde baktığımız zaman şunlar var. Yapışkanlıkların nedenlerini açıklıyorum. Neden yapışkan? Mesela şunları sıralayabiliriz. Fiyat yapışkanlıklarından değil de ücret yapışkanlıklarından bahsedecek olursak koordinasyon yetersizlikleri, Ondan sonra içeridekiler dışarıdakiler yaklaşımı. Başka etkin ücret hipotezi. Etkin ücret hipotezi. Öyle değil mi? Başka ne sayabiliriz bunun içerisinde? Mesela sendikalar, sendikalaşma maalesef ücret yapışkanlıkları neden oluyor. Uzun vadeli sözleşmeler. Mesela vade ne kadar uzunsa o kadar fiyatların ücretlere yansıması daha sınırlı kalıyor diyor. Bir de fiyat yapışkanlıkları var. Fiyat yapışkanlıklarını da ayrı ele alayım. Şöyle artı işaretiyle. O da menü liste maliyeti olarak ifade etmiştik. Başlıklar halinde sormuş. Sendikalaşma düzeyi önemli ücret yapışkanlığı üzerinde. İçeridekiler dışarıdakiler hipotezi var. Uzun vadeli sözleşmeler var. Etkin ücret hipotezi var. Leibenstein'ın. Leibenstein'a ait. Hani ne diyordu? İnsanların verimi düşmesin diye asgari ücretten daha yüksek bir ücret seviyesi vermek. Ama bu da işsizliğe yol açıyordu diye anlatmıştık. Ancak rasyonel bekleyişler hipotezi bir yapışkanlık unsuru değil. Peki 22. İş gücü piyasasında etkin ücretlerin giderek arttığı gözlemlenmiştir. Bak az önce Leibenstein'a ait etkin ücret hipotezinde zaten sonda ifade ettim. Etkin ücretlerin giderek arttığı gözlemlenmiştir. Buna göre aşağıdaki hangisi doğru olur demişiz arkadaşlar. Şimdi bu noktada etkin ücretler ne demek? Dediğim gibi Leibenstein'a ait olan bir teori ve bazı sektörlerde sen çalışanları asgari ücretle çalıştıramazsın. Çalışmak istemez adam. Verim de düşük olur. Ama o sektörler içinde önemli olan zaman, üretim, kazançtır. Bu yüzden insanların verimi düşmesin diye piyasadan daha yüksek bir ücret seviyesi verirler. Hem bu da işten ani çıkmaları da arkadaşlar engeller. İş devir oranını düşürür. Mesela bir emek piyasasını resmedecek olursak bu emek arzıdır, işçiler. Bu da arkadaşlar emek talebidir. Emek arzını emek talebini eşitleyen ücret ne kadar olsun? 5000 lira olsun. Tamam mı? Miktar çok önemli değil. Etkin ücret şu. Piyasanın üzerinde ücret vermek. Herkes oraya girmeye çalışır zaten. Yani 10.000 lira gibi bir şey vermek. İşte yan hakları var, özel sigortaları var. Mesela Yalova'da Akkim var, Aksa var. Buradan herhalde girmeye çalışsak Ankara'ya kadar yol olur. Sıra var çünkü. Gelmez zaten sıra. Genellikle torpilleri alıyorlar. Peki bu herkesin Akkim'de Aksa'da çalışacağım diye başka işe girmemesi sonuç olarak da emek arzını emek talebinden daha büyük yapmaz mı? Yani işsizliği arttırmaz mı?
Yani etkin ücretler ne kadar fazlaysa işsizlik de o kadar fazladır. İş gücü piyasasında bozulmaya yol açar diyebiliriz. Hangisi doğrudur diyor. İşsizlik oranı giderek azalır. Tam tersi artar. İşsizlik oranı değişmez. Artar. Emek talebi artış gösterir. Hayır. Emek talebi firmadır. Etkin ücretlerden dolayı ücretler olması gerekenin yani optimal seviyenin üzerinde ya. Bu yüzden de firmalar daha az adam almaya çalışır ama onlara yüksek ücret öder. Tabii verimine de bakar. Bu yüzden emek talebi ücretler yükseldiğinde etkin ücretler sayesinde artış değil azalış gösterir. Emek arzı ise artış gösterir. Çünkü az önce de dediğim üzere arkadaşlar buradan Ankara'ya yol olur demiştim girmek isteyenlerin sayısı. Bu da aslında çalışmak isteyenlerin çok olduğu ama o ücretten çalıştırılmak isteyen sayısının da az olduğunu ifade eder. Etkin ücretler denge ücret düzeyinden daha düşüktür diyor. Hayır, denge ücret düzeyinin üstünde yer alır. 23. Dezenflasyon yaşayan bir ülkede tasarlanan politikalarla talebin aşamalı olarak düşürülmesi olgusu aşağıda bulunan iktisadi ekollerden hangisine aittir? Güzel bir konu. Ben buna değiniyorum zaten ve başka hiçbir yerde yoktu bu. İlk kez GUY'da çıktı. Bak kurum sınavında soruldu. Yani aslında bu bir Sayıştay'a ne bileyim işte bir KPSS A grubundaki iktisat bölümündeki bir herhangi bir soru olabilirdi ama bunun öncüsü ilk kez GUY oldu. Yani gelir uzmanlığı yardımcılığı sınavında çıktı. Dezenflasyon biliyorsunuz enflasyon oranlarındaki azalma. Biz buna dezenflasyon diyoruz. Ama dezenflasyon nasıl yapılacak? O çok önemli. Ani mi, aşamalı mı? Yani iki tane yolu var. Ve bunu biz ADAS modeliyle arkadaşlar açıklayabiliriz. Bu çizdiğim pozitif toplam arz, bu da toplam talep ve kesiştiği yerde denge var ve fiyatlar genel seviyesi çok yüksek. Şimdi burada yeni klasikler diyor ki nasıl olsa ücret fiyat yapışkanlıkları yok. Adaptasyon zaten mükemmel. Rasyonel bekleyişler teorisi de var. Lucas Sargent, Wallace, Barro, Muth. Bunlar diyor ki ani, şok bir eylemle toplam talebi aniden indirelim. Toplam talebi aniden indirelim diyorlar. Tamam indirdin. Fiyatlar genel seviyesi de düştü anladık. Ama öyle hemen fiyatlar düşünce de ekonomiye yansımıyor. Fiyat ve ücret yapışkanlıkları var. Olması gerekenden bahsediyoruz. Bunlar olması gerekeni anlatıyor ama gerçekte yaşanan böyle değildir. Bu yüzden ekonomide çökebilir. Tepki hızı o kadar ani olmayabilir arkadaşlar. Bu yeni klasiklerin toplam talebi aniden indirelim politikası arkadaşlar. Soğuk hindi ya da cold turkey Cold Turkey politikası olarak ifade edilir. Ancak yeni Keynesyenler vardır ki onlar işte olanı incelerler ve yeni Keynesyenler şunu der. Öyle hemen dezenflasyonu sağlamak için toplam talebi aniden indiremeyiz. Ücret fiyat yapışkanlıkları var. Aşamalı indirelim der. Biraz indirelim, kısalım, bekleyelim. Ayarlansın ekonomi. Biraz daha kısalım, bekleyelim, ayarlansın ekonomi. Biraz daha kısalım, bekleyelim, ayarlansın ekonomi. Yeni Keynesyenler de aşamalı aşamalı AD'nin azaltılmasından yanadırlar dezenflasyon politikasında. Buna da tedrici politika denir. Tedrici politika ismini verirler. Ve soruda talebin aşamalı olarak düşürülmesi olgusu diyorsa bu arkadaşlar aklımıza tedriciyi getirir. Ve tedrici hangi ekol tarafından önerildiğini zaten ifade etmiştim. Burada yazıyor. Onun cevabı da Bursa, yani yeni Keynesyen ekoldür. Ama ani falan deseydi o zaman da yine klasik ekolü doğru cevap olarak sayacaktık. 24. Bir ekonomide tüketim fonksiyonu C eşittir 100 artı 0,8Y ve yatırım fonksiyonu da 100 olarak verilmiştir. Ekonomide denge gelir seviyesi geçerliyken tasarruflar kaç birim olur diye kolay bir soru sormuşuz. Peki hemen denge gelir seviyesini bulmak lazım. Ne yaparız? Y eşittir AE. Öyle değil mi? Gayri safi milli hasıla ya da yurt içi hasıla harcamalar eşit. O zaman Y, AE'de zaten C, I, G, X ve M'den oluşuyor. Ama soruda C ve I var. O zaman şöyle yapıyorum. C artı I. Buradan da Y eşittir. Yaz. 100 artı 0,8 Y. Bu tüketim fonksiyonu artı yatırım. Peki 0,8y'yi bu tarafa atarsak tam y'den çıkarsa 0,2y eşittir 100 artı 100'den 200. Tam y'yi bulalım. Her iki tarafı 5 ile çarparız. Buradan da y'nin 1000 olduğunu buluruz. Yani denge gelir seviyesi 1000'miş. Bak sorunun cevabı değil. Neden? Sana diyor ki denge gelir seviyesinde iken tasarrufları soruyor. O zaman sen tüketimi tasarrufa çevireceksin. Peki tüketim 100 artı 0,8 y ise göstermiştim. Basit Keynesyen modelde tüketimden tasarrufa geçmeyi. S buradan eksi 100 artı 0,2 y olur. Y yerine kaç yazacaksın? 1000. Yani denge gelir seviyesi için tasarruf ne kadar? O zaman buraya 1000 yazdığında şu oluyor.
Eksi 100 artı 0,2, buraya da 1000 yatarız. Peki 1000 ile 0,2 çarpmak demek 200 demektir. Burada da eksi 100 var. Eksi 100 artı 200'den buradan da pozitif taraf daha büyük olduğu için tasarrufların boyutu ne olur arkadaşlar? 100 olur. Buradan da A seçeneği ne yaparım? Seçerim. Ya da şöyle de yapabilirdiniz. Şöyle de yapabilirdiniz. Madem bu ters çevirmeyi bilmiyorsunuz. 1000 liraya gelir. 1000'i yaz tüketim fonksiyonuna. 1000'i buraya yazarsak 800 olur. 100 de burada var, 900. Gelirin tamamı 1000. 900'ü tüketimse 100'ü de arkadaşlar yine oradan tasarruf olduğunu da çekebilirdiniz. Fark etmiyor. Çünkü tüketim ve yatırımdan oluşuyor denklem. Evet, 4 sorumuzun çözümü bu şekildeydi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar dilerim.